Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Akın Akınözü ve Sandra bakın neden ayrıldı. Hercai dizisiyle ünlenen Akın Akınözü uzun süredir sevgilisi Sandra Pastırmacıyan ile İzmir'de tatil yapıyordu ve ikili oldukça keyifli zamanlar geçirdiler. Ancak Akın Akınözü ve Sandra zorunlu olarak ayrıldılar. Hercai dizisinin çekimleri sebebiyle Akın Akınözü tatilini yarıda kesip Mardin Midyat'a dizi çekimlerine gitti ve böylelikle sevgilisi Sandra da İstanbul'a döndü. Sandra ile Akın zorunlu olarak ayrılmak zorunda kaldılar. Ancak Sandra bulduğu ilk fırsatta Hercai dizisinin setine gidip sevgilisi Akın'ı dizi setinde ziyaret edeceğini de dile getirdi. Böylelikle Akın ve Sandra'nın ilişki boyutu da ilerleyen günlerde daha da netleşecek. Akın ve Sandra ile ilgili haberleri almak istiyorsanız da YouTube kanalımıza ücretsiz abone olarak ilk siz haberdar olursunuz. Böylelikle Akın'ı kimler seviyor sayımızı görelim. İyi seyirler.